Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında başlayan işgaller karşısında Osmanlı yöneticileri teslimiyetçi bir tutum izlemişlerdi. Bağımsızlığından o güne kadar hiç taviz vermeyen Türk milleti ya istiklal ya ölüm parolası ile hareket ederek çeşitli yollarla bölgesel direnişe geçti. Mustafa Kemal ve arkadaşları bu direnişin örgütlenmesinde ve ulusal hale gelmesinde önderlik etti. Böylece Türk Kurtuluş Savaşı başlamış oldu. Türk Kurtuluş Savaşı 3 cephede gerçekleşecek. Batı cephesi, Doğu cephesi ve Güney cephesi olmak üzere. Batı cephesi haritada gördüğünüz üzere batı tarafında, düşman Yunanlar. Biz Batı cephesinde Yunanlarla mücadele ettik. Büyük Millet Meclisi adına savaşan ise önce Kuvayi Milliye Birlikleri oldu. Daha sonrasında ise Büyük Millet Meclisi'nin oluşturduğu düzenli ordu. Cepheyi kapatan anlaşma Mudanya Ateşkes Antlaşması. En son kapanan cephe Batı cephesi olacak. Doğu cephesi. Doğu cephesinde biz Ermenilerle mücadele ettik. Büyük Millet Meclisi adına ise Osmanlı'dan kalma düzenli ordu olan 15. Kolordu görev aldı. 15. Kolordu. Bu 15. Kolordu'nun başında kim vardı? Kazım Karabekir Paşa. Peki gelelim aşağı tarafta Güney cephesine. Güney cephesinin olduğu yerde biz kiminle mücadele etmişiz? Fransızlar ve Ermeni çeteleri. Ermeni çeteleri nereden geldi buraya? Birinci Dünya Savaşı'nda hatırlıyorsanız Kafkas cephesini anlatırken şunları söylemiştik. Biz Kafkas cephesinde Ruslarla savaşırken, Kafkas cephesi de şu civardaydı. Kafkas cephesinde Ruslarla savaşırken bir de bizlere karşı ayaklanan Ermenilerle mücadele ettik demiştik. Hatta bize karşı ayaklanan Ermenilere almış olduğumuz önlem neydi? Sevk ve İskan Kanunu. Burada sorun çıkaran Ermenileri Suriye ve Lübnan bölgelerine göç ettirmiştik. İşte buralarda bulunan Ermeniler rahat durmadılar. Fransızlarla işbirliği yaparak Güney cephesinde Kurtuluş Savaşı'nda yine bize karşı mücadele ettiler, ayaklandılar diyebiliriz. Büyük Millet Meclisi adına yerli halkın oluşturduğu Kuvayi Milliye Birlikleri. Yani biz güneyde Kuvayi Milliye Birlikleri ile mücadele etmişiz. Yani Kuvayi Milliye Birlikleri gücüyle, desteğiyle Fransızlara karşı mücadele etmişiz. Cepheyi kapatan antlaşma 1921 Ankara Antlaşması'dır. Kiminle yapıldı 1921 Ankara Antlaşması? Fransızlarla yapıldı diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemiş olalım. Doğu cephesini kapatan antlaşma da Gümrü Antlaşması'dır. Gümrü Antlaşması'nı da kiminle yaptık? Ermenilerle yaptık.
Evet. Burada bir boşluk doldurmamız var, uygulama. Aşağıda boş bırakılan yere uygun olan cepheleri yerleştiriniz demiş. Sadece düzenli ordunun görev aldığı cephe hangisidir? Sadece düzenli ordu. Doğu cephesi. Peki hem düzenli ordu hem Kuvayi Milliye? Batı cephesinde önce Kuvayi Milliyeciler, daha sonra düzenli ordu. Peki sadece Kuvayi Milliye'nin görev aldığı cephe? Orası da Güney cephesi. Kurtuluş Savaşı'ndaki cephelerimizi Doğu cephesinden anlatmaya başlayalım. Doğu cephesi. Kazım Karabekir Paşa komutasındaki Osmanlı'dan kalan Büyük Millet Meclisi'ne bağlı düzenli ordu, yani 15. Kolordu, Kazım Karabekir'in emrindeki, diğer tarafta ise İtilaf Devletleri'nin desteklediği Ermenistan. Bakın, İtilaf Devletleri'nin desteklediği Ermeniler. 1917 yılında Rusya'da yaşanan bir ihtilal vardı. Neydi bu ihtilalin adı? Bolşevik ihtilali. Rusya'da yaşanan <laughs> Bolşevik ihtilali sonrasında Kafkas cephesi kapanmış ve bölgede otorite boşluğu yaşanmıştı. Otorite boşluğu sonucunda İtilaf devletlerinin de desteğini alan Ermeniler bağımsız bir devlet kurdular. İtilaf devletlerinin desteğini alan Ermeniler Mondros Ateşkesi ve Sevr Antlaşması'nın maddelerine dayanarak Doğu Anadolu'da toprakları işgale başladılar. Mondros Ateşkesi ve Sevr Antlaşması'na dayanarak Doğu Anadolu'da işgallere başlıyorlar. Mondros sonrası ordusunu servis etmeyen Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa, Büyük Millet Meclisi'nin de onayını alarak karşı saldırıya geçti. Kazım Karabekir Paşa komutasındaki Türk ordusu Kars, Sarıkamış ve Gümrü'yü ele geçirdi. Türk ordusunun bu zaferi üzerine Ermeniler yenilgiyi kabul etti ve barış istedi. Büyük Millet Meclisi hükümeti ve Ermenistan arasında 3 Aralık 1920'de Gümrü Antlaşması imzalandı. Gümrü Antlaşması ile neler olmuş? Ermeniler Sevr Antlaşması'ndan doğan toprak alma taleplerinden vazgeçerek Misak-ı Milli'yi tanıdılar. Ermeniler Kars, Sarıkamış, Iğdır, Kağızman ve Kulp'un Türkiye'ye ait olduğunu kabul ettiler. Büyük Millet Meclisi'nin siyasi varlığı ilk defa uluslararası alanda bir devlet tarafından tanındı. Bakın bu bilgi çok önemli. Büyük Millet Meclisi'nin varlığı veya siyasi varlığı ilk kez uluslararası anlamda bir devlet tarafından kabul edilmiş. O zaman Büyük Millet Meclisi'nin varlığını tanıyan ilk devlet kim olmuş? Ermenistan olmuş. Böylece Büyük Millet Meclisi uluslararası alanda ilk siyasi başarısını elde etti. Büyük Millet Meclisi'nin ilk siyasi başarısı ne? Gümrü Antlaşması. Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet kim? Ermenistan.
Bu iki bilgiyi unutmayalım. Doğu cephesindeki zaferle buradaki askeri birliklerimizin bir bölümü Güney ve Batı cephelerine kaydırılarak bu cepheler güçlendirildi diyebiliriz. Gümrü Antlaşması'nda Türkiye adı ilk kez uluslararası bir belgede geçmiştir. Diplomasi ne anlama geliyor peki? Dış politikada sorunların barışçıl yöntemlerle ve müzakereler yoluyla çözülmesini ifade ediyor. Bir uyarımız var. Büyük Millet Meclisi Doğu cephesindeki askeri zaferin ardından Gümrü Antlaşması ile diplomatik bir başarı elde etmiştir. Bu durum neyi gösterir? Demek ki askeri başarılar diplomatik başarıları beraberinde getiriyor demektir. Evet, Doğu sınırımızın çizilmesine etkili olan anlaşmalar. Bir, Gümrü Antlaşması. Zaten biliyorsunuz Ermenilerle Doğu sınırımız Gümrü Antlaşması ile çiziliyor. İlerleyen süreçlerde bahsetmiş olacağız. Moskova ve Kars anlaşmalarıyla da Doğu sınırımız gündeme gelecek. Doğu sınırımızla ilgili kararlar alınacak. Savunmasız insanlara karşı Ermeniler bakın çok güçlü, kuvvetli gibi görünüyor ama Kazım Karabekir'in geldiğini görünce Ermeniler paşam aslında anlaşabiliriz diyerek kaçmayı tercih ediyorlar. Evet, bu karikatürümüzde de Doğu cephesini daha iyi anlamış olduk. Doğru ve yanlış etkinliğimiz var. Önce paragrafı bir okuyalım. Antlaşma şartlarımızı kabul etmeyen Ermenilere karşı taarruz başlattım. Son darbelerden sonra Ermeniler antlaşma şartlarımızı kabul ettiler. Antlaşma şartı olarak aldığımız silah ve cephaneleri Doğu cephesindeki ilk zafer hediyesi olarak Batı cephesine gönderdim. Ermenilerin Sevr projesindeki imzalarını geri aldırdık. Bugünü bu uğursuz antlaşmanın yırtıldığı gün olarak kutluyoruz. Ki uğursuz antlaşmadan kastı ne bu arada? Sevr Antlaşması. Peki bakalım doğru yanlış etkinliği. Ermeniler Sevr Antlaşması'ndaki isteklerinden vazgeçmişlerdir. Doğru. Doğu cephesinde Türk ordusu büyük kayıplar vermiştir. Yanlış, böyle bir bilgi yok. Doğu cephesindeki başarılar Batı cephesini olumlu etkilemiştir. Almış olduğu silahları nereye göndermiş? Batı cephesine göndermiş. Dolayısıyla Batı cephesini olumlu etkilemiş. Doğru. Doğu sınırımız kesin olarak çizilmiştir. Yanlış. Doğu sınırımızın çizildiği doğru ama kesin olarak çizildiği ile alakalı herhangi bir bilgi yok ki zaten kesin olarak daha sonra anlatacağım Kars Antlaşması'nda çizilecek. O yüzden dördüncü cümlemiz yanlış. Gümrü Antlaşması'nın milli mücadele açısından önemi nedir? Birincisi, milli mücadeleye duyulan güven arttı diyebiliriz. Güven arttı. Aynı zamanda Gümrü Antlaşması'nın başka bir önemi ne olabilir? TBMM'nin uluslararası alandaki ilk başarısı diyebiliriz. TBMM'nin veya Büyük Millet Meclisi'nin ilk siyasi başarısı diyebiliriz.
Evet. Burada bir etkinliğimiz var. Uygulamamız var. Eşleştirme etkinliği. Kazım Karabekir ile ilgili bilgiler veriliyor ve yan tarafta bununla ilgili maddeleri eşleştirmemiz isteniyor. Bakalım. Milli mücadelenin önemli komutanlarından biri olan Kazım Karabekir 1882'de İstanbul'da doğdu. B. 1905'te Harp Akademisi'ni bitirerek Manastır'a atandı. C. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Irak ve Kafkas cephelerinde görev aldı. D. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi Komutanlığı yaptı. E. Yetim kalan kimsesiz çocuklarla yakından ilgilenerek onların meslek sahibi olmalarını sağladı. Bu yüzden ona yetim babası denildi. F. Bu çocuklardan oluşturduğu Gürbüz Çocuklar Ordusu milli mücadeleye önemli katkılar sağladı. G. 1924'te Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında yer aldı. Aynı zamanda parti kurucusu olarak, genel başkan olarak yer aldı. H. 1946'da TBMM başkanlığına seçildi ve vefat ettiği 1948 yılına kadar bu görevde kaldı. Bakalım. Kurtuluş Savaşı'nda görev yaptığı cephe hangi maddede verilmiştir? Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi Komutanlığı yaptığı dediği D maddesi. Eğitim hayatı ile ilgili bilgiler veren madde hangisidir diye baktığımız zaman B maddesi 1905'te Harp Akademisi'ni bitirerek Manastır'a atandı diyor. Dolayısıyla B olacak. Birinci Dünya Savaşı'nda görev yaptığı cepheler Irak, Kafkas ve Çanakkale dediği C bilgisi. Ona yetim babası denilmesinin sebebi nedir? E maddesinde yetim kalan kimsesiz çocuklarla ilgilendiği için. Siyasi hayatı ile ilgili bilgiler veren madde hangisidir? G ve H maddeleri diyebiliriz buna. G, H. Çünkü birisinde Terakkiperver'i kurduğunu, diğerinde de TBMM başkanlığına seçildiğini ifade ediyor. Gelelim Güney Cephesi'ne. Güney Cephesi'nde Kuvayi Milliye Birlikleri vardı biliyorsunuz. Kiminle mücadele ettik peki? Fransızlar ve Ermenilerle mücadele ettik. Kronolojik olarak olan olaylara şöyle bir bakalım. Mondros Ateşkesi'nden sonra İngilizler güvenliklerini gerekçe göstererek Antakya, Antep, Maraş ve Urfa'yı Fransızlar, Mersin ve Adana'yı işgal ettiler. Yani görüldüğü üzere İngilizlerin ve Fransızların bir işgali var. Haksız işgaller karşısında Osmanlı yönetiminin sessiz kalması nedeniyle bölgedeki Türk halkı örgütlenmeye başladı. Paris Barış Konferansı'ndaki paylaşım planına göre İngilizler işgal ettiği yerleri Fransızlara bıraktı. Fransızlar kendilerine bırakılan Antep, Urfa ve Maraş'ı Ermenilerin de desteğini alarak işgale başladı. İşgaller sırasında Türklere yapılan zulüm ve katliamlar karşısında bölgedeki halk Kuvayi Milliye Birliklerini oluşturarak Fransız ve Ermenilere karşı silahlı direniş başlattı. Temsil heyeti de bölgeye vatansever subaylar göndererek direnişe destek oldu. Ancak ordularımız terhis edildiği için askeri yardım yapılamadı. Maalesef arkadaşlar ordularımızı terhis etmiştik biliyorsunuz.
Urfa savunması, Maraş savunması ve Antep savunması olmak üzere 3 önemli savunma var Güney cephesinde. Urfa savunmasında önemli isim Ali Saip Bey. Fransızlar Urfa'yı işgal ettikten sonra halka eziyet etmeye başladı. Canını, bağımsızlığını ve namusunu korumak isteyen Urfalılar Kuvayi Milliye Birlikleri kurarak direnişe başladı. Ali Saip Bey'in öncülüğünde başlayan direniş karşısında tutunamayan Fransızlar 10 Nisan 1920'den itibaren Urfa'yı boşalttılar. Urfa'nın bu başarılarından dolayı TBMM 1984 yılında Urfa'ya şanlı unvanını verdi. Maraş savunması. Fransızlar ve yerli Ermeni çeteleri Maraş halkına baskı ve şiddet uygulamaya başladılar. Sütçü İmam ve Rıdvan Hoca. Sütçü İmam ve Rıdvan Hoca gibi vatanseverlerin önderliğinde Maraş halkı Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturarak Fransızları bölgeden çekilmeye mecbur bıraktı. Maraş'a bu başarılarından dolayı önce İstiklal Madalyası, ardından 1973 yılında Kahraman unvanı verildi. Antep savunması. İşgal sonrasında Fransız ve Ermeniler Antep'te halkın maddi ve manevi değerlerine saldırdı. Antep halkını bu baskı ve zulümün karşısında Şahin Bey, Kılıç Ali ve Kara Yılan gibi Kuvayi Milliyeciler örgütledi. Fransızların şehri kuşatması karşısında Antep halkı bir yıldan fazla bir süre kahramanca direndi. Ancak açlık, susuzluk ve mühimmat eksikliği gibi nedenlerle Antep halkı Fransızlara teslim olmak zorunda kaldı. Antep'e kahramanca savunmasından dolayı İstiklal Madalyası ve Gazi unvanı verildi. Milli mücadelede ilk kurşun Hatay Dört Yol'da Kara Mehmet Çavuş tarafından atılmıştır. Türklerin işgallere direniş göstermesi halkın bağımsızlığa düşkün ve vatansever olduklarını gösterir. Güney cephesinde Antep, Urfa ve Maraş dışında Adana ve Osmaniye'de de mücadeleler verilmiştir. Burada mücadele eden kişilerden biri de Tayyar Rahmiye Hanım'dır. Güney cephesindeki mücadelelerin devam ettiği dönemde Batı cephesinde de Yunanlarla savaşılmaktaydı. Yunanların Sakarya Savaşı'nı kaybetmesi ve Fransa'daki savaş karşıtı muhalefetin artması gibi nedenlerle TBMM'ye barış önerisinde bulundu. 1921 yılında Fransa ve TBMM arasında Ankara Antlaşması imzalandı. 1921 Ankara Antlaşması ile ilk kez bir itilaf devleti TBMM'yi resmen tanıdı. Bu anlaşma ile Urfa, Antep ve Maraş TBMM'ye bırakılırken Hatay Fransa mandasındaki Suriye'ye bırakıldı. Hatay Misak-ı Milli'den verilen tavizlerden birisidir diyebiliriz. Sütçü İmam'la alakalı bir bilgi var ve akabinde boşluk doldurma etkinliğimiz var, bir okuyalım. Maraş'taki Fransız Ermeni askerleri 31 Ekim 1919 günü Uzunoluk semtinde evlerine gitmekte olan 3 Türk kadınına burası artık Türk memleketi değildir. Fransız müstemlekesinde peçe ile gezilmez. Yani Fransız memleketinde peçe ile gezilmez diyerek saldırıda bulundular. Silahsız şekilde olaya müdahale etmek isteyen Çakmakçı Sait'i de şehit ettiler. Bunun üzerine caddenin karşısında dükkanında bulunan Sütçü İmam tabancasını alarak hızla olayın olduğu yere geldi ve askerlerden birini öldürdü. Ardından da yakalanmamak için Nalbant Bekir'den emanet aldığı bir ata binerek Ağabeyli köyüne gitti. İzini kaybettiren Sütçü İmam işgal güçlerinin bütün çabalarına rağmen bulunamadı. Bu olaydan sonra Sütçü İmam gündüzleri köy köy dolaşarak düşmana karşı direniş çağrısı yaptı. Geceleri ise şehre inerek düşmana karşı başlatılan direnişe yardım etti. Böylece 22 gün süren Maraş Harbi'ne katılıp şehrin kurtuluşuna katkıda bulunan Sütçü İmam düşmana ilk kurşunu atarak Maraş'ın kurtuluş mücadelesini başlatmış oldu. Bakalım, Fransızlar Türk milletinin manevi değerlerine saygısızca davranmışlar. Çünkü kadınlarımıza kötü davranmışlar. Peçe ile gezilemeyeceğini söyleyerek peçelerini çekmişler. Türk milletinin manevi değerlerine kötü davranmışlar, saygısızca davranmışlar. Sütçü İmam ne duygusuyla hareket etmiş? Bağımsızlık duygusuyla hareket etmiş. Peki Maraş halkı işgallere karşı nasıl bir tutum izlemiş? Fedakarca bir tutum izlemiş arkadaşlar. Evet. Son olarak bir uygulamamız daha var. Evet, yandaki şiirde anlatılmak istenen ifadelere tik işareti, yer almayan ifadelere ise çarpı işareti koyalım. Ben Antepliyim, Şahinim ağam, mavzer omzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim, yumruklarım memleket kadar büyük. Hey hey, yine de hey hey, kaytan bıyıklarım, değişmen çağım. Düşman kurşunlarına inat köprü başında memleket türküleri çağıracağım. Bu dağlarda biz yaşarız. Bu dağlar bizim dağımız. Namusumuz temiz, bayrağımız hür. Analarımız, karımız, kızımız, kısrağımız burada erkekçe dövüşür. Burada bir bağımsızlık anlayışından bahsedilmiş. Ulusal egemenlik anlayışı yok. Topyekün mücadele, anamız, karımız, kızımız, kısrağımız erkekçe dövüşür dediği topyekün bir mücadele var. Vatanseverlik var. Teslimiyetçilik asla yok arkadaşlar. Milli bağımsızlık anlayışı var, fedakarlık var, milli birlik ve beraberlik anlayışı kesinlikle var.